İyi günler YouTube severlerim. Bugün de sizlere tamamen doğal yetiştirdiğimiz tıbbi aromatik naneyi göstereceğim arkadaşlar. Tarlada. Bu videonun nasıl yapıldığını, yani bu tarlanın nasıl hazırlandığını diğer başka videolarda göstermiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bakın, hiçbir şekilde kimyasal kullanmıyoruz. Bu naneyi de aynı zamanda çayını da satıyoruz kurutup. Onu da belirtmek istiyorum. Tamamen doğal, hiçbir şekilde gübre, hormon, sal ilaçlar ya da otlardan ayırtmak için ısırgan ilacı diye konumları kullanmıyoruz. Belki naneyi görmeyenleriniz vardır. Bunlar tıbbi aromatik nane. Bakın alt yüzleri mordur böyle. 1000 ve 1500 rakamlarda yetiştirildiğinde naneler bu şekilde gelmekte. Analizi de yapılmıştır arkadaşlar bunun. Batem tarafından analizi yaptırdık. Mentol oranı şu anda Türkiye'de övünerek söylüyorum ki bir numarayız arkadaşlar. Evet, bu şekilde de naneleri ottan ayıracağız. Bunu nasıl toplayacağım diye şey yapacaksanız arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz tırpan, şöyle bir sapı var. Şimdi tabii ki kesilişini gösteremiyorum. Hem telefonu tutup hem göstermem zor olduğu için. Böyle sıradan bir şekilde arkadaşlar keseceğiz. Ottan ayıracağız. Ondan sonra tekrardan çıkmasını bekleyeceğiz. Buralarda setler halindedir. Birer metre aralarla setler vardır. Set şeklinde tabii ki aralarında köklerinden gelen ribozomlarıyla her tarafa doğru yayılmakta arkadaşlar. Tabii ki ot da bastırmaması gerekiyor. Otun da tohumları çıkmak üzere olduğu için mecburen şu anda kesiyoruz. Senede 3 defa bir kesim sağlanıyor arkadaşlar. Merak edenler varsa çayını göndeririz arkadaşlar. Tıbbi aromatik nanedir. Bildiğiniz bahçe nanesi değildir arkadaşlar. Evet, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.